Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görevleri yapacağız. Onun için geleceğim. Arkadaşlar geri geldim. Bakalım şimdi. Görevleri yapacağım. Bakayım on dört tane verecek. Ya elmas mı verecek ya? Büyük kutuda açmak için ne yapalım? O zaman ben bir fıtı fıtı yapıp bunu bir iki yüz yaparsam altı yüz gelecek. Tamam ya, yapalım yapalım. Neyse. Oynayalım. Ne olacak? Hadi hadi, hadi başlayalım. Ha, gel var lan. Oğlum bari Piper'la görev vermeseydin ya. En sevmediğim Piper'dır. Ya Piper'la oynamayı hiç... Lan buna ne, ne oldu? Ha, Piper'la oynamayı hiç sevmiyorum ya. Bunun mermisi yedi saate falan filan doluyor ya. İnternet. İnternet güzel. Lütfen tamir ol. Ma, lan bu ne, ben tamir ol deyince tamir oluyor bu. Tamir ol. Tamam ol ol ol. Arkadaşlarım bu arada bu yeni hesabım yani dediğim gibi. Nerede lan? Nerede? Hop. Ya git. Ya belli bayram sen de bir dur ya, belli mi bayram mısın nesin? Bir kocam zaten sinirliyim bugün. Al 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 al. Lan bayram dal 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 dal. Hayır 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 hayır. Kanka koş. Bak oğlum koş diyorum. Bak beni ne olur. Allah rızası için koş. Lan oğlum gerizekalı koştan öleceksin. Senin oynayacağın oyun ben içinin, ebesinin, amının ta gelmişini, geçmişini. Eksik yedik. Senin kafanı s**. <clears throat> Bak tekrar oynayacağım. Damlamayayım. Arkadaşlarım sinirim yattı. Tamam. E arkadaşlar ama lan bari bula bir değişeydi ya. Ba bari bir değil. Beni kaşımayacaktınız. Abi zaten Piper'la görev yapmayacağım abi. Ben nasıl bununla görev yapayım? Ya bir mermiyi bir yedi sekiz aya dolduruyor ya. Arkadaşlar video kapan yok kapanmaz da olmaz ki oğlum. Lan vurma diyorum bak hala vuruyor. Lan beni sinirlendirme. Tamam lan tamam tamam. Tamam koş bak gel koş. Gel Allah'ını seversen koş bak yaşlı başlı adamsın. Bir koyacaklar. Neyse ben ne konuşuyorum. Bot gibi oynuyor. Moruk. Lan bu ne ya? Ya bu ne? Bu ne ya? Piper. Yani görev değiştirdi bunu oynayamam ya. Ha yeni etkinlik. Arkadaşlar evet yeni etkinlik geldiyse oynayalım. E, yuf yani. Lan kaç tane görev geldi lan?
Bir dakika görevler. Bir dakika abi. Görevlere gidelim. Bakalım. Kaç tane görev? Bir, iki, üç mü? Yes be! Yes be! Yes! Ulan budur be! Budur ya! Arkadaşlar hayatta galiba tek şansım buydu. Lan Brawl Pass ne? Neyse arkadaşlar ben yapıp gelirim ya. Piper'la yapmayacağım tabii görevi. Hmm. Arkadaşlar kimle yapalım? Raf'la mı yaparım? Raf. Raf Raf Raf. Arkadaşlar ben niye çift hesaplaşmada ya? Çift hesaplaşma ben sevmiyorum. Zaten videonun dakikası uzayabilir. Onun için bugün eğleneceğiz. Kutuyu açacağım. Paylaşacağım zaten abi. Kaç gündür zaten video atamadım. Bari bir. Arkadaşlar belki bir hafta aranızda olmayabilirim. Belki eğer aranızda olmamı istiyorsanız like atın. Gücü gösterin, tamam mı? Lan oğlum. Üçüncü dakika oldu lan. Hatta pes atmak istemiyorum. Şimdi kendi sesim gelsin. Ya bak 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 kanka. Amacım kill almak. Amacım kill almak. Lan bari ultim de olsun, ultiyle kill alırız. Da alamıyor. Neden? Çünkü Supercell ki alamazsın kill. Bu oyunda hiç kimse kill alamaz. Bu oyunda hiç kimse de karakter çıkartamaz. Çünkü bu oyun böyle bir oyun. Evet, böyle bir oyun. <laughs> Arkadaşlar eğer karakter çıkarsa, bakın karakter çıkarsa size söz veriyorum. Arkadaşlarım eğer karakter çıkarsa bu hesabı on bin yapacağım. Evet. Videolar atacağım. Durmadan lan video atacağım. İstiyorsanız beğenin. Like abanın. Like. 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 Anam ben alacağım. Hayır ben alacağım. Hayır ben alacağım. Hayır. Yes be. Yes be. Yes. Kanka onu ben alacağım bari. O benim çünkü. Ya git al. Git al. Allah belanı versin senin. Ben bela okumayayım da şimdi kendime dönmesin abi. Arkadaşlar bütün görevleri yapsam sonra kutular açacağız. Ama lan pusmayın ya. Neden pusuyorsun? Kanka vur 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 vur. Ha, arkadaşlar ben de mi seçseydim ya? Yok oğlum bak arkadaş oldu ama arkadaş olma. Bak kendi küfrenme ya. Neyse ben de sıkmarım. Lan bak öldürecekler, senin gibi arkadaş olmaz olsun. Artık görüyor musunuz? Ben ne dedim? Kendinizden başka hiç kimseye güvenmeyin bu oyunda. Takım arkadaşınızdan başka hiç kimseye güvenmeyin. Bakın gördün mü beni vuruyor. Lan bak alın. Al istediğin oldu. Lan vurma. Lan vurma takım arkadaşı. Allah cezanı versin senin, değil mi? İnşallah ölürsün. Lan benim de bir, bir dua hakkım <laughs> neye gidiyor ya? Lan oğlum bari şunu tamamlarsak. Lan istediğim vakti olmuyor, istediğim vakti oluyor. Bu nedir ya? Lan bari görev olan karakterle oynayalım. Kim lan görev olan? Tara. <clears throat> Neyse. Lan bu nasıl bir karakter ya Supercell? Ya bu karakteri getireceğine gidip bir e, e, fakirleri Brawl Stars'ta atardın ya. Arkadaşlar oyunun sesini açtım, duramadım. Tamam başlayalım. Abi ne olur bakın sekiz savaşı kazanırsam. Lan ben niye bunu oynuyorum? Ben neden kupacıyım ki? Gidin ben çift şey yani günün adaylarında tamamlayayım ben bunu. Bak günün adayları dev gibi parmak gidiyor. Bu nedir ya?
Oğlum videonun dakikası uzuyor lan. Lan vakitinizi ayırıp izlersiniz değil mi? Kutu açılımı sonuçta yani kim izlemez ki değil mi? Abi izlenmesi çok kötü, ben G G olurum. Gerçekten çok kötü G G olurum ben. altı dakika oldu lan video. Oha. Lan bari video kes. Durduracağım ya. Tamam ben videoyu durduracağım abi, olmaz böyle. Arkadaşlar Poco'yu kaybettik. <laughs> Arkadaşlar siz benzemeyeceğim ya. Arkadaşlar videonun dakikası uzamasını istemiyorum. Oğlum, lan neyse lan. Ben video like atarsın. Arkadaşlar video izlemeyin, like atın olur mu? Kaldırımız yeter. Hayda günleri kutlaslarını bilemem. Kaç dakika oğlum? Bir saat lan. Abi adamlar yedi saat. Yani böyle savaşmış. Ekmeğe çalışmış birisinin gibi oldu lan. Arkadaşlar lord. Lord işte. Abi dakikası harbiden kupa yeme, kupa yemeyerek nerede kazanacağımızı çok iyi biliyorum. Neyse oyun bitireceğim. Arkadaşlarım üçüncü oldu. Benim bedava lan. Bir dakika. Arkadaşlarım kupa yemeden günün adaylarında yaptım çünkü kupa yememi istemiyorum. Hadi. Abi bu ne oldu? Videoya like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar. Lan tarafından. Arkadaşlar dedim. Tamam ben video keseyim yoksa böyle olmuyor. Ha ne de keserim, dakika uzasın ya. Uzasın bana ne eğlenelim değil mi? Allah gıcık. Yeme lan bunlar beni yer misin ha? Kanka siz beni yer misiniz? Ya nasıl bu ya? Ya doğru düzgün ya. Tamam tamam tamam. Adam bana tek attı. Adam bana tek attı. Lan bu ne, doğru düzgün harita yok mu? Allah'ım en sonunda doğru düzgün bir harita ya. Lan bu ne böyle? Arkadaşlar karakter ya ama ben değil mi? Ben nasıl tutabilirsin istemiyorum ben. Ama videoyu durdurmak istemiyorum. Şimdi mesela biraz da falan sonra hiper şarjını yapayım. Neyse ben durdurup geleyim. Arkadaşlarım görevi tamamladım. Bir de tamamlayıp geleceğim. Hadi.
Kaçırmadı.
Lan oğlum en sonunda görev tamamlandı la.
Karakterler.
Arkadaşlar ilk önce elmas aldım.
Heh, bunu.
Çok ses var.
Lan oğlum iki tane görevim bitecek diye ciğerim çıktı lan. Lan büyük kutu açalım mı? Geldi. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu baba oyundan haritası lan. Aa. Oğlum Frank seviyorum lan, birinci oldum. Böyle kesin geleceğim. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi büyük kutu açsam inşallah karakter verir. Gelelim. Hadi bismillah. Ne olur bir karakter ver ya. Bak yapma içim dışıma çıktı. Ne olur bir karakter ver. Allah rızası için bir karakter. Giriyorum lan ne olur. Hadi pardon. Ben gidiyorum, gidiyorum. Neyse görüşürüz. Öptüm.